Merhaba. Arkadaşlar, bugün Roblox'ta Car Suspension Test oynuyoruz. Arkadaşlar, kıyafetim size farklı gelebilir. <laughs> Doğru. Robux'lu. Arkadaşlar, şimdi böyle üzerindeki şeyler Robux'lu diye. Şimdi benim Robux'um var sanmayın. Robux'um niye şurada bakın, radyo var. Radyo 28 Robux arkadaşlar. Ben bütün Robux'umu kıyafete harcadım lan. He he, ne yapayım arkadaşlar. Yani güzel bir kıyafet yapayım derim. Arkadaşlar, 40 Robux almıştım. 0 Robux'um kaldı. Aa, büyücüne değil. Bakın, şunu da aldım. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar car suspension test oynayacağız. Bakıyorum şu an. Bu ne lan? Ben ne çıkar? Bugatti. Ama bir dakika. Abi, altlarda bir tane araba varmış. Süper bir arabaymış. Arkadaşlar, ona bak. Şu herhalde, bakayım. Şu şu bu. Arkadaşlar. Koenigsegg Agera RS. Bambi. Hocam, ben bunu sürerim. Hı hı. Hı hı. Sesini açayım. Oo! Manyak gibi. Ana, lastikleri yaktık be. Aa, fena drift çekiyor lan. Oo. Lastikler yandı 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 yandı. O spin attı. Ana, Agera gitti Agera. Allah oğlum, bunu kontrol etmek çok zor. Allah uf. Oğlum böyle. Kontrol etmek imkansız hocam bunu ya. Basıyorum valla. O araba kayıyor. Allah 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 Allah, vur bas. Vur kız be. Evet, işte bu. Oo. Bu da fena drift atıyor. Başka arabalara bakalım. Ben ne çıkarttım lan? Arkadaşlar. Aa, jump ramp. Aa, buraya gelin. Burada arkadaşlar. Bir Buraya arkadaşlar böyle güzel bir McLaren yakışır bence. Ne oldu lan buna? Arkadaşlar buraya güzel şöyle bir McLaren. Böyle güzel bir McLaren'dan uçalım arkadaşlar. Daha da var, daha da göstereceğim. Bas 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 bas. Ama sonu iyi olmayacak. Benim hocam. Şimdi arkadaşlar dağa gidelim. Şimdi bir tane offroad arabası çıkartalım. Ben biliyorum ne çıkartacağımızı. Bu arada arkada McLaren kafayı Sport mu lan? Nerede hocam? Orada. Şimdi bunlar arkada döke döke kıra kıra manyak gibi gidiyor. Bak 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 bak. Hava güzel hop gitti. Evet, taklaya geldik. Aynen, zaten taklaya gelmek oluyor. Yardım yardım ben. Çok iyi biraz daha. Allah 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 güzel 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 be. Evet. Hadi şimdi bakalım şunu göreceğiz. Evet, evet, çok güzel bir uçuş. Aynen. Sen bu kadar güçsüz müydün lan? Allah Allah. Aha, bu ne? Şövalye. Oha, hocam nasıl şövalye ya? Ana, oha lan. Kedi gibi lan bu taklaya. Of, anam anam, oy, oy, oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Gidiyor ya. Dön lan. Dönmüyor ki. De dönmüyor. Ne yapıyorsun lan? O ne çılgın bir araba ya. Rampaya gideceğim lan. Ama Dodge Demon'la uçacağım. Erlan Demon. Demon gel bakayım. Dönelim hemen. Dodge Demon. Kart. Bas hemen, bas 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 bas.
Kardeş bir kere takla gelmesek ya. Evet, rampayımıza geldik. Çok iyi bir araba oldum. Bu çok için. <laughs> Recep İvedik'in arabası gibi. Kırmızı şimşek. Kırmızı şimşek. Yardır bakayım. Oo, fena gidiyor lan. Anam. Oo, bu çok kötü olacak. Allah. Nasıl bir arabasın ya? Çılgın araba. Yine ne çıkarsak? Ha, şurada bir limuzin var. Limuzin güzele benziyor. VIP. VIP yazıyor. Ve basıyoruz. Basamıyoruz. Hocam. Beyin bedava ya. Benim kullanamadım. Ne gidelim? Limuzinimizi çıkartalım. Limuzin. O. Şey de varmış. Panamera değil de. 911 RS. Drift atma lan. Uçacağız şimdi. Lan dönmüyor lan. Oo. Drift atıyor lan bu. Haydi bakalım. Sen araba çık. Şimşek var. Şimşek McQueen. Şimşek McQueen ölecek şimdi. Biraz Allah hakkımızda hayırlısı. Ya uçamadan takla attı zaten. Çok iyi. Efsane. Son uçuşumuz ve videoyu bitirelim. Bir tane araba çıkart. Son arabam. Aa, Gallardo o. Gallardo. Bas Gallardo, yardır yardır yardır. Sese bakın ya.
Neyse neyse neyse. Uç oğlum. Uçamadık. Aa, gidiyorum ben. Aa, onu uçak. Abi. Düz düş lan. Ah be. Düz düşse çok güzel kırılacak be. Dur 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 dur. Dur. Bitirişi de Agera yapalım. Agera nerede? Evet. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Ve bye bye.